Bu proje Bolu'nun projesi.
Bolu'nun turizm potansiyeli açısından önemli imkanlara sahip olduğuna dikkat çeken Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu Köroğlu Dağı Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi Master Planı ile ilgili projenin detaylarını anlattı.
Burada bizim nihai hedefimiz e, Köroğlu Dağları'nın inşallah Davos kentini geçmesi ve Davos'un buraya getirilmesi olarak bakıyoruz.
İlimizde yürütülen devlet yatırımları, iki bin yirmi iki yılı İl Özel İdaresi ve Köydes yatırımları, iki bin yirmi iki yılında planlanan yeni devlet yatırımlarıyla iki bin yirmi iki yılında planlanan yeni devlet yatırımları ve öncelikli hedeflerinden bahseden Bolu Valisi Ahmet Ümit, İl Genel Meclisi ziyaretinde Bolu'nun geleceğine dair önemli mesajlar verdi. Köroğlu Dağı Kültür ve Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi Master Plan ihalesinin yapıldığını da söyledi.
Bolu turizm potansiyeli bakımından e, belki Antalya kadar değil ama son derece derin, detaylı, güzel imkanları var. Bunda hepimiz mutabıkız. Bunu nasıl harekete geçireceğiz? Durup dururken kendiliğinden insanlar gelmiyor. Belli faaliyetler olması lazım. Şimdi bundan sonra Köroğlu Dağları ile ilgili olarak benim genel anlamda bir sizlerden ricam var. O da şudur. Bu konu benim projem, bir vekilimizin projesi, efendim öbür kurumun projesi değil. Bu proje Bolu'nun projesi. Ve bu proje, bu proje Bolu'nun inşallah yakın gelecekte çok ciddi şekilde e, hareketlenmesine vesile olacak bir proje. Ve bu projede değerli arkadaşlar kullanılacak olan alanlar son derece kısıtlı ve standartları belli. Sözleşmede bunların hepsine yer verildi. Şu kadar net söyleyeceğim size. E, hiçbir şekilde ağaç kesimi yaptırmayacağız. Bu konu bir kere bilinsin.
Vali Ahmet Ümit, nihai hedefin Bolu'yu Orta Doğu'nun, Balkanların, Avrupa'nın ve dünyanın Davos'u yapmak olduğuna da vurgu yaptı.
Biz inşallah Bolu'da Davos'u e, var edeceğiz. Orta Doğu'nun, Balkanların, Avrupa'nın, belki de dünyanın birçok yerlerinden bu topraklara, Bolu'nun topraklarına, Bolu'nun dağlarına, Bolu'nun doğal güzelliklerine insanlar gelecek. Hem memleketimize, Bolu'ya faydalı olacaklar, hem ülkemize faydalı olacaklar. Tabii yıkmak çok kolay, yapmak çok zor. Bakınız ihale işlemleri o kadar incelendi, sık dokundu, en sonunda oldu ama çok da zaman aldı. Kolay olmuyor. Ee, yıkmak isteyen olursa eğer elbette ki yıktırmamak için bütün gayretimizi sarf edeceğiz. Ama bu mümkün. O zaman kim zarar görür? Hep beraber. Hep beraber zarar görecek bir boyut değil, hep beraber milletin menfaatine faydalanacak bir ortam üretmeye çalışalım. Sahiplenelim, kötü uygulamalara fırsat vermeyelim ve burayı hep birlikte inşallah Milletimizin ve nihayet insanlığın hizmetine sunalım.